Önümüzde hakikaten, e, hakikaten e, tehlikeler yaşanacaktır. Yaşanacaktır. Ama bu sene, ama önümüzdeki sene gavurların iştahı kabarmıştır. En ufak bir, onun için İstanbul depremi çok önemlidir. Allah-u Teala'dan hep tehir istiyoruz. Çünkü şu on bir vilayette yaşanan, İstanbul'da yaşandığını düşündüğünüz zaman İstanbul seksen vilayete bakar, seksen vilayet İstanbul'u kurtaramaz. İstanbul çok önemlidir. Biz Allah'a yalvarıyoruz, tecil istiyoruz, tehir istiyoruz. Son gördüğüm rüyamda da anlattım. Deniz hafif şey etti falan yaptım. Dolayısıyla inşallah tehir oldu. Yani bir Rabbim bir yirmi otuz sene müsaade buyursa, şu hükümetlere de Rabbim şu kentsel dönüşümü, yeni güzel depreme dayanıklı, fay hattının üstünde bile olsa yıkılmayan var ya, depreme dayanıklı binalar yapma, e, değil mi? E, bu hükümeti de muvaffak buyursa, efendim, veyahut da hükümet demeyelim, hükümetler geçicidir, devleti muvaffak buyursa, yani İstanbul'u çok bekliyorlar yani, İstanbul'a bir şey oldu mu çullanacak, yardım ediyoruz diye bize işgal ederler yani. Tehlike çok büyük. Onun için İstanbul depreminin tehiri için gece gündüz Allah'a yalvarıyoruz yani. İnşallah da tehir olmuştur. Öyle de bir manevi işarette var. Manevi işarette var yani. Efendim.